Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere airdrop kazanabileceğiniz bir etkinlik göstereceğim. Başlamadan önce like atıp abone olursanız sevinirim. Hemen başlayalım. Önce katılmadan önce bir Bybit hesabınız olması lazım. Açıklamalara Bybit'in linkini atarım. Şimdi bu bizim iki tane etkinliğimiz var. Yani birinci etkinlik ve ikinci etkinlik olarak ikiye ayrılıyor. İlk etkinliğin garanti %100 bir şekilde airdrop kazanıyorsunuz. İkinci etkinlik ise daha kısıtlı. Şimdi öncelikle bu sayfaya gitmeniz lazım, etkinlikler sayfasına. Ben açıklamaya ve yorumlara bu sayfayı atarım. Bu sayfaya gittikten sonra şurada gördüğünüz gibi turuncu bir buton var. Üzerinde hemen kaydolun yazıyor. Bunu hemen kaydolduktan sonra arkadaşlar, yani bunu tıklayıp ne yapacağınızı söyleyeceğim. Yani bu etkinlik 3 Ağustos kadar sürüyor. Yani eğer müsait değilseniz hala bir zaman var. Şimdi ne yapacağınızı anlatacağım. Hesabınıza yani burada dediği gibi 5 dolar değerinde herhangi bir token yatırmanız lazım. Bu token yine bir yere gitmeyecek, yeriniz oraya, yani bir şey kaybetmeyeceksiniz. Yani tek yapmanız gereken şey 5 dolar ve üzeri token yatırmak ama ve ödül alacağınız tarihte spot hesabınıza minimum 10 dolar değerinde varlık olması lazım. Sadece 5 dolar yatırmanız kazanmanız yeter ama 10 dolar sağlayamayacağınız için airdrop'u alamayabilirsiniz. Siz garanti olması için 15 dolar değerinde bir token almanızı öneririm ben. Etkinlik 2'ye geçersek arkadaşlar, bu etkinlik daha kısa üsttekine göre. Çünkü yani garantili arkadaşlar bu ama daha kolay, yani daha kolay. Çünkü bu 50 takipçiye çıkıyor ama bunun hediye çapı daha fazla 50 takipçiye çıktığı için. Ama bunun gereksinimleri daha kolay. Şimdi ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Şurada diyor, adım 1 diyor ki Bybit Türkiye resmi Twitter hesabınızı takip edin diyor. Yani hemen bunun üzerine tıklayıp hesabı arkadaşlar takip edeceksiniz. Daha sonrasında adım 2'de ise etkinlik tweetimizi yine buraya tıklıyoruz. Etkinlik tweetimizi alıntılayarak 3 arkadaşla etiketleyip paylaşacaksınız. Yine buradan şu kısımdan 3 arkadaşı etiketleyip paylaşacaksınız. İşte o arkadaşlarını görüyorsunuz yaptıkları gibi. Üçüncü adım ise formu dolduracağız. Eğer buraya tıklarsınız, isterseniz buraya tıklarsınız. Hiçbir fark etmiyor yani. İkisi aynı yere çıkıyor. Bu forma gidiyorsunuz. Formda ne yapacağınızı anlatacağım şimdi. Açılsın, evet. Şimdi bu Bybit UID numaranızı gireceksiniz. Buraya ise Twitter kullanıcı adınızı gireceksiniz. Burada etkinlik gönderisini paylaştığınız Retweet linkini buraya anlatıp göndereceksiniz. Yani tek yapmanız gereken bu kadar arkadaşlar. Bir de arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Bunları yapmak için, yani etkinliklere katılmanız için KYC yaptırmanız, yani hesabınıza KYC yaptırmanız zorunlu. Şurada dediği gibi. Yani bu etkinlik bir dediğim gibi yine garanti. Etkinlik ise daha kısa ama daha fazla ödül var. Çünkü daha az kişi, limitli yani.
Ve eğer ikisi etkinliğe de katılırsanız yani hiçbir şey kaybetmezsiniz. Bence katılın arkadaşlar. Diye katılarak burada gördüğünüz gibi AZ token kazanabilirsiniz. Yani hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz yine. Ve eğer hesabınız eskiyse, yani eski kullanıcısınız, yine katılabilirsiniz. Yeniyseniz yine katılabilirsiniz. Yani bir gereksinimleri yok. Dediğim gibi gereksinimleri olmadığı için istediğiniz gibi katılabilirsiniz. Dediğim gibi süreler yine 3 Ağustos'a kadar kısıtlı. Burada hemen size diyeyim. Burada 50.000 değerinde havuz var. Siz 3-8.000 veya daha fazla da kazanabilirsiniz buradan. Buradan ise 600 AZ tokeni kazanabilirsiniz. Eğer iki etkinliğe katılırsanız da dediğim gibi bedava kazanabilirsiniz. İkinci etkinliğin ödül havuzu ise şurada yazdığı gibi 30.000 AZ değerinde. AZ'nin şeyi de 0.8 dolar civarında bir şey. Neyse arkadaşlar, umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Diğer videolarda, başka videolarda görüşmek üzere.